Çocuğun senden olmadığını ispat edemezsin. Hiçbir şekilde kanıtlayamazsın. Katil mi edeceksin sen beni ha? Delirtecek misin sen beni ha? Düş yakamdan Halide, düş yakamdan! Yoksa günah benden gider. Senden niye boşanmıyorum biliyor musun? Seni sevdiğim için değil, senden nefret ettiğim için. İkinizin bir araya gelmesine asla izin vermeyeceğim. Hayatı zindan edeceğim, sizi anladın mı? Sen istesen de istemesen de bu evlilik bitecek. Hayatımın sonuna kadar Güllü'nün yanında kalacağım. Sense tek başına yapayalnız kalacaksın. Defol. Çık dışarı. Aferin benim, benim oğluma. Nasıl da yirmiş. Aç, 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 Ana. Ah, hoş geldin kızım. Hoş bulduk. Kemal geldi mi? Yok, gelmedi daha. <gülüyor> <gülüyor> Ali. Ali. Oğlum, ananın sana çok güzel haberleri var. A, ne oldu ki ne? Çiftliği geri alıyorum ana. Nasıl? Halide sonunda köşeye sıkıştı. Ah. Ali, yakında çiftliğe dönüyoruz oğlum. Dönelim değil mi? Ha, dönelim. Hayırlısı neyse o olsun kızım. Huzurumuz daha fazla kaçmasın da. Evet. Hadi. E, nereye? Çiftliğe gideceğim, gecikme. Ay, haydır seni büyükleyin. <laughs> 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 Oğlum benim. Oy. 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 Deli kız. <laughs> Hadi görüşürüz. Hadi güle güle. Eline sağlık, çok güzel olmuş. <laughs> Sağ olasın, elim yatkındır derler. Afiyet olsun. Sağ ol. Kalpten de yakışmış. Güle güle Sağ olasın. Sayende. <laughs> Cemşir. Ha? Bugün sokakta bizi herkesler gördü ya. Benim içim içimi yiyor. Yakında karının kulağına gidecek. Rezillik çıkacak. Oy ver beni, gideyim ben ha. Yok, olmaz öyle şey. Bunlar kelli beraberiz. Bize kimse karışamaz. Ya yarın öbür gün karın... ...bastırırsa bizi ha? Zina yapıyorlar derse? Mahpuslara düşeriz beraber Cemşir. Yok yok, yapmaz. Sen Zehra'yı bilmiyorsun, tanımıyorsun. Hem yaparsa yapsın. Onu boşar, ben de seni alırım. Basarız bir imam nikahı. Gül gibi yaşarız ha? İmam nikâhı? Ee? Neler diyorsun Cemşir? Kolay mı öyle? Kolay <laughs> tabii. Ne sanıyorsun? Baksana Dün koskoca çiftliğin sahibiydi. Bugün? Aman. Asuman. Ben onun toprağa gömmüş bir adam. Bana hiçbir şey yapamazlar. Hadi çak. Hadi. Vah vah. Zavallı Zehra. ...boynuzları takmış, haberi yok. He, değil mi? Ama bu Asuman var ya... ...Cemşir'in yanında fazla kalmaz. Neden dersen... ...bir kere kadın şarkıcı. Her yerde geçer akçe mesleği var. Ne diye tenekede oturup dursun ki, değil mi? Ee, Cemşir'le ne işi var o vakit? Ya şimdi... ...kadın Cemşir'de para var diye yanaştıydı. Ama artık Cemşir'de de para yok. Bizimkiler çiftlikten atıldı. Cemşir'de para ne gezer? Şimdi bu Asuman Cemşir'in yanında fazla kalmaz. Esasında ben şöyle bir bekleyiversem benim iş kendiliğinden çözülecek. Ama işte benim de beklemeye vaktim yok. Benim bu Asuman'ı hemen meyhaneye götürüp şarkıcılığa başlatmam lazım. Yoksa dükkan batacak. Hacer sen de bana yardım edeceksin. Nasıl? Şimdi... ...bu olanlardan Zehra'nın haberi yok demedin mi? Güzelce gidip Zehra'nın kulağına fısıldayacaksın. Haberi uçuracaksın yani. Diyeceksin ki böyleyken böyle. Zaten zavallı Zehra'nın boynuzları tavanı dermiş biliyor musun? Yani fenalıktan değil Hacer. Komşuluk vazifesi. Geliyor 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 Yedi. Geliyor, geliyor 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 Ah hoş geldin Hoş bulduk Zehra teyze. Ali al bakalım bak Ay, bak. Aa, çorba yaptıydım analı kızla. Açsan ısıtayım hemen. Sağ ol Zehra teyze. Atölyedeydim. Güllü yok mu? E, geldi hemen gitti. Gitti mi? Heh. Nereye gitti akşam akşam? E, Çitliye gitti. Çitliyi geri alacağım diye pek bir keyifliydi. <laughs> Ana nasıl keyifliydi ha? Değil mi oğlum? Ana nasıl keyifliydi ha? Ay ne gözlemiş bu hadi <laughs> bakalım. Tamam. Şey... E... Serap Hanım. Halide evde mi? Ha, evet. Yine ne istiyorsun Serap? Söyleyeceklerimi dinlemezsen çok pişman olursun. Seyyar Avacı, sen çıkabilirsin. Ne diyecek sende? Bu ne biliyor musun? Ne? Ekrem'in ifadesi. Altında da imzası var. Seninle ilişkisini itiraf ediyor burada. Karnındaki çocuğun kendinden olduğunu anlatıyor. Yarın avukat bunu mahkemeye verecek halde. Bu mümkün değil. <laughs> Zina işlediğine dair dava açılması için bu yeterli olur sanırım. Üstelik Ekrem bunu mahkemede de doğrulayacak. Halide, Ekrem'i de mi kendine düşman ettin? Sana inanmıyorum. Yalan söylüyorsun. Öyle mi? Al oku. Kendi gözlerinle gör. Yarın benimle notere geliyorsun, devir işlemleri için. Sonra da buradan defolup gidiyorsun. Sabah seni fabrikada bekliyorum halde. Eğer gelmezsen çok kısa zamanda Adana bütün pisliklerini öğrenir haberin olsun. Öyle vesikasız. Lafla satış mı olurmuş? Sen ne demeye Cem lafına güvenip de bu işe girdin ki? Nereden bilirdim ki beni böyle kazıklayacağını? Hem o avlat dinden imandan çıkardı adam zar. Ne bileyim işte kadının ne yapacağı belli olmaz diyorlar. Yani söz meclisten dışarı yenge. Ne kadın kaba? Neden bahsediyorsun sen? Ne diyorum sen? Tabu. Sizin haberiniz yok ha? Ya tenekeli mahalle tek mi birden dedi kodudan zangır zangır titri. Yani... o şarkıcı avrat... ...Cemşir'le beraber kalıyormuş. Ne? Ne? Gözlerim ile gördüm. Osman Cemşir'le beraber mi kalıyor Ramazan? Pakize sen şimdi bana niye kızıyorsun ki kurban olduğum? Ben de yeni duyuyorum. Ay Zehra teyze haklıymış demek. Bak size yemin ediyorum ben bu mevzunun buraya kadar geleceğini biliyordum ha. Yemin. O ne olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.